Merhaba, belki mutfakta denediğiniz o eşsiz tarif, belki de bir arkadaş sohbetinde aklınıza düşen o parlak fikir. Peki o fikir nasıl oluyor da market rafında karşımıza çıkan gerçek bir ürüne dönüşüyor? İşte bugün bu heyecan verici yolculuğun haritasını adım adım birlikte çizeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Belki aklınızdaki şey yepyeni bir soluk çay, belki de hiç yapılmamış bir meyve suyu karışımı. Fikir harika. Peki ya sonra? O peçeteye çizilmiş hayalden süpermarket rafına giden o uzun ve meşakkatli yol aslında tam olarak nelerden oluşuyor? Gelin bu sorunun cevabını birlikte bulalım. Kendi içecek markanızı yaratma fikri, ilk başta böyle onlarca adımdan oluşan göz korkutucu dev bir liste gibi gelebilir. Ama hiç endişelenmeyin, biz bu karmaşık süreci sizler için dört temel ve çok daha yönetilebilir aşamaya ayırdık. Önce büyük fikir, sonra reçeteden gerçeğe, ardından markanızı inşa etmek ve en sonunda da hedefe, yani raflara ulaşmak. Ve ilk aşamayla başlıyoruz. Büyük fikir. Şunu asla unutmayın, her başarılı marka harika bir ürünle değil, kaya gibi sağlam bir stratejiyle başlar. Her şey bu beş temel soruyu cevaplamakla başlıyor. Birincisi kategori. Yani bu tam olarak ne? Bir gazoz mu, bir vitaminli su mu? İkincisi tüketici. Bu içeceği kimler için yapıyorsunuz? Hedef kitleniz kim? Üçüncüsü bağlam. İnsanlar bunu ne zaman ve nerede içecek? Sabah kahvaltıda mı, spordan sonra mı? Dördüncüsü rekabet. Pazarda kimlere karşı yarışacaksınız? Ve son olarak en can alıcı soru konsept. Sizi diğerlerinden ayıracak olan o eşsiz şey ne? İşte bu cevaplar sizin yol haritanızın temelini oluşturacak. Stratejimiz artık net. Şimdi sıra geldi işin en keyifli, en lezzetli kısmına. O soyut fikri alıp artık elle tutulur, tadına bakılır, somut bir ürüne dönüştürme zamanı. Ve işte tam bu noktada sektörün sihirli kelimelerinden biri karşımıza çıkıyor. Fason üretim. Yani basitçe anlatmak gerekirse milyonlarca liralık bir fabrika kurmak yerine bu işi zaten yapan profesyonel bir üreticiyle anlaşıp hayalinizdeki içeceği onlara üretmek. Bu özellikle yeni başlayanlar için hem maliyetleri inanılmaz düşüren hem de süreci acayip hızlandıran, oyunu değiştiren bir hamle. Ama tabii fason üretimin de bir gerçeği var. Minimum üretim miktarı. Üreticiler makineleri sizin için bir kez çalıştırdığında en az bu gördüğünüz 5000 litre gibi bir miktarda üretim yapmak ister. Bu rakam sadece bir sayı değil, sizin bütçenizi, nakit akışınızı ve ilk stok planınızı tamamen belirleyecek olan en önemli finansal eşiklerden biri. Peki bu üretim yolculuğu nasıl işliyor? Önce laboratuvarda o mükemmel formülünüz ortaya çıkıyor. Ardından küçük bir partiyle bir deneme, yani pilot üretim yapılıyor. Herkes tadıyor, onay veriyor ve o tamamdır dendiği anda devasa makineler çalışmaya başlıyor ve seri üretime geçiliyor. Her adım mükemmel sonuca ulaşmak için atılmış birer kilit taşı aslında.
Ürününüz hazır, peki onu neyin içine koyacaksınız? Şişe mi yoksa teneke kutu mu? Bu, göründüğünden çok daha kritik bir karar. Şişe evet daha şık, daha premium bir algı yaratabilir. Ama teneke kutu da çok daha hafif, daha dayanıklı ve lojistiği çok daha verimli. Vereceğiniz bu karar sadece maliyetinizi değil, markanızın bütün kimliğini ve dağıtım stratejinizi de doğrudan etkileyecek. Elimizde artık harika bir ürün var. Şimdi ne yapacağız? Ona bir ruh, bir kimlik kazandıracağız. Üçüncü aşamada markanın yaratıcı dünyasına dalıyoruz ama aynı zamanda uymamız gereken kuralları da unutmuyoruz. Markalaşma süreci de aslında adım adım ilerleyen bir yol. Önce o harika ismi bulup hemen internet sitesini ve sosyal medya hesaplarını kapıyorsunuz. Sonra markanızın imzası olacak logoyu ve görsel kimliği tasarlıyorsunuz. Ardından işin en teknik ama en önemli kısımlarından biri geliyor, etiket tasarımı. Ve tabii ki tüm bu emeğinizi koruma altına almak için markanızı yasal olarak tescil ettiriyorsunuz.
Bakın, burası gerçekten çok ama çok önemli. Lütfen dikkatle dinleyin. Etiketiniz sadece güzel görünen bir ambalaj kağıdı değil, o resmen yasal bir belgedir. İçindeki bilgiler, besin değerleri, uyarılar hepsinin gıda mevzuatına %100 uyması şart. Unutmayın, bu konuda yapacağınız küçücük bir hata bile binlerce ürününüzün piyasadan toplatılmasına sebep olabilir. Aman dikkat!
Ve geldik son aşamaya. Ürünümüz hazır, markamız tamam. Artık tek bir görevimiz var. Onu hak ettiği yere, yani müşterilerin ellerine ulaştırmak. Raflara ulaşma ve satış operasyonunu başlatıyoruz. Peki ama ürününüzü nerede satacaksınız? Süpermarketler size tabii ki çok yüksek satış hacmi getirir. Horeca kanalı yani oteller, restoranlar ve kafelerse markanızın imajını ve prestijini inşa etmek için biçilmiş kaftandır. Belki de doğru strateji önce sadece birkaç havalı kafeye girip bir bilinirlik yaratmak, sonra marketlere açılmaktır. Bu kanalları nasıl kullanacağınız tamamen sizin hedeflerinize bağlı. Gelelim herkesin en çok merak ettiği konuya, fiyatlandırma. Kağıt üzerinde formül çok basit görünüyor, değil mi? Üretim maliyetinin üzerine kâr marjınızı eklersiniz, olur biter. Ama durun, o kadar basit değil. Bu denkleme daha distribütör payı, marketin kârı gibi bir sürü katman eklenecek. O yüzden bu formülü sadece bir başlangıç noktası olarak düşünün. Ürünü rafa koydunuz diye işiniz bitti sanmayın. Aslında asıl macera şimdi başlıyor. Artık amacınız o ürünün raftan alınıp alışveriş sepetine girmesini sağlamak. Bunun için de iyi bir lansman planına, ses getirecek pazarlama çalışmalarına, güçlü bir sosyal medya varlığına ve belki de en önemlisi insanlara ürününüzü denetebileceğiniz tadım etkinliklerine ihtiyacınız var.
Evet, işte özetle bu. Başta gözünüzü korkutan o upuzun karmaşık listeyi aldık ve dört basit yönetilebilir aşamaya sığdırdık. Stratejiyi kurduk, ürünü yarattık, markayı inşa ettik ve son olarak da satışa başladık. Hayaliniz artık gerçek oldu. Ürününüz artık rafta. Tebrikler. Ama bu yolculuğun sonu mu? Hayır, tam tersi. Bu yepyeni bir başlangıç. Asıl sınav şimdi başlıyor. Markanızı büyütmeye, bir sonraki seviyeye taşımaya gerçekten hazır mısınız?